Yapay zeka hani filmlerde gördüğümüz gibi mi gerçekten yoksa hayatımızın daha sessiz ama belki daha güçlü bir parçası mı?
Evet, bu çok soruluyor.
Elimizdeki kaynaklar özellikle Yapay Zekanın Temelleri ve Üretkenliği kitabından bazı alıntılar var. Bu teknolojinin gerçek yüzünü, ne yapıp ne yapamadığını anlamak için iyi bir başlangıç noktası gibi duruyor.
Kesinlikle.
Amacımız da aslında şu, popüler mitleri biraz kenara itip bu aracın temel yeteneklerine nasıl evrildi ve şu an en çok konuşulan hali, yani şu üretken yapay zeka ne demek, bunu sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. O filmlerdeki hani abartılı senaryolardan sıyrılıp somut yeteneklere ve tabii bir de mevcut sınırlara odaklanmak lazım.
Evet.
Sonuçta yapay zeka dediğimiz şey yani karmaşık matematiksel modeller ve çok çok büyük veri setleriyle besleniyor. Belirli görevleri yapsın diye tasarlanmış bir teknoloji aslında.
O zaman hemen şunu bir netleştirelim başta. Kaynaklara bakınca bugünkü yapay zekanın yani bilinçli olmadığını görüyoruz, duyguları yok ve o genel insan zekası dediğim seviyeye de en azından şimdilik ulaşmış değil.
Hı hı.
Yani bir terminatör durumu yok ortada.
Yok yok, kesinlikle yok. Daha çok dar yapay zeka diyoruz biz buna. Yani belli işlerde uzmanlaşmış sistemler bunlar.
Ama bu dar alanlardaki başarıları da az değil sanırım.
Hem de hiç değil, küçümsenemez yani. Kaynaklar mesela satrançta Kasparov'u yenen Deep Blue'yu hatırlatıyor ama asıl dönüm noktası bence AlphaGo.
Evet, Go oyunu.
Aynen, çok daha karmaşık bir oyun. Dünya şampiyonu Lee Sedol'u yendi. AlphaGo'nun zaferi sadece şey değildi, hani ham hesaplama gücü değil. Asıl olay o devasa oyundan öğrenerek...
Kendi stratejisini geliştirmesi mi?
Evet. İnsanın binlerce yıllık stratejilerinin bile ötesinde kendi sezgisel diyebileceğimiz hamleleri geliştirebilmesiydi. Bu öğrenmenin ne kadar derine inebildiğini gösteriyor aslında. Müthiş bir şey.
Vay canına. Yani sadece mevcut kurallara uygulamıyor, oyunu bir nevi anlayıp yepyeni stratejiler keşfediyor. Peki bu yeteneği başka nerelerde görüyoruz günlük hayatta?
Oo, pek çok yerde. Kaynaklarda sayıyor zaten. Mesela telefonumuzun kilidini açan yüz tanıma.
Hı hı.
Ya da konuştuğumuzu anlayan, çeviri yapan sesli asistanlar var değil mi? İşte bu doğal dil işleme sayesinde oluyor.
Evet. Veya internette geziniyoruz, ilgi alanlarımıza göre öneriler çıkıyor karşımıza.
İşte o da veri analizi. Hepsi bu dar ama aslında çok güçlü yapay zekanın ürünleri.
Peki bu yetenekler bir anda mı ortaya çıktı yoksa bir geçmişi var mı?
Yok canım, bir gecede olmadı tabii. Kökleri 1950'lere kadar gidiyor yapay zekanın. Kaynaklar o ilk dönemi sembolik yaklaşım diye tanımlıyor.
Sembolik yaklaşım yani.
Şöyle, o zamanlar fikir şuydu. İnsan bilgisini alalım, mantıksal kurallara dökelim. Hani şu meşhur Eğer şu olursa o zaman bunu yap tarzı kurallar var ya.
Evet.
İşte onlarla makineleri akıllandıralım demişler. Mesela tıbbi teşhis koymaya çalışan ilk uzman sistemler bu mantıkla çalışıyordu.
Ama bunun zorlukları olmuş galiba, kaynaklar bahsediyor.
Olmaz mı? Kurallarla tanımlanmayan, beklenmedik bir durum çıkınca sistemler çökebiliyor mesela. Ya da yeni bir bilgi eklemek aşırı zahmetli oluyor.
Hatta bu yüzden bir yapay zeka kışı yaşanmış diyorlar. Yani ilgi azalmış, finansman kesilmiş.
Evet, ciddi bir duraksama dönemi olmuş. Asıl patlama 1990'lardan sonra geldi. İşlem gücü inanılmaz arttı. İnternet sayesinde devasa verilere ulaştık ve tabii makine öğrenmesi algoritmaları çok gelişti.
Makine öğrenmesi, işte kilit nokta bu sanıyorum.
Kesinlikle. Kaynakların da altını çizdiği gibi artık kuralları biz tek tek yazmıyoruz. Makinelere tonlarca örnek veri gösteriyoruz ve onlardan o verinin içindeki gizli kalıpları, ilişkileri kendilerinin öğrenmelerini bekliyoruz.
Anladım. Yani makine kendi kendine öğreniyor.
Aynen öyle. Bu, yapay zekanın problem çözme şeklini temelden değiştirdi. Daha önce bu çözülemez denen birçok problemin kapısını araladı. Bugün kullandığımız çoğu yapay zeka işte bu veri odaklı öğrenme devriminin bir sonucu aslında.
Bu devrimle birlikte yapay zeka farklı alanlarda da uzmanlaşmaya başladı o zaman. Kaynaklar birkaç ana alandan bahsediyor. Makine öğrenmesi temel motor dedik. Başka neler var?
Tabii makine öğrenmesi çekirdek ama tek başına değil. Mesela doğal dil işleme yani NLP. Bu sayede makineler insan dilini anlıyor, hatta üretiyor. Çeviri uygulamaları, o akıllı asistanlar hep buna dayanıyor.
Hı hı.
Sonra bilgisayarlı görü var, Computer Vision. Makinaların dünyayı görmesini sağlıyor. Fotoğraflardaki nesneleri tanıyor, yüzünüzü tanıyıp telefon kilidini açıyor mesela.
Evet.
Bunların yanında işte en uygun rotayı bulma gibi işler için planlama algoritmaları var. Bir de fiziksel dünyada hareket eden robotik sistemler var. Hepsi birbiriyle ilişkili ama genellikle makine öğrenmesi tekniklerinden faydalanıyorlar.
Anlıyorum. Yani tek bir yapay zeka yok aslında. Farklı yeteneklere sahip bir tür araç kutusu gibi düşünebiliriz.
Çok güzel bir benzetme.
Ve şimdi bu kutuya çok heyecan verici yeni bir araç eklenmiş gibi duruyor. Üretken yapay zeka. Kaynaklar diyor ki YZ artık sadece veriyi analiz etmiyor, sınıflandırmıyor. Bunun ötesine geçip metin, resim, müzik, hatta kod gibi tamamen yeni ve özgün şeyler üretebiliyor. Bu ne demek tam olarak? Nereye gidiyoruz?
İşte burası gerçekten büyüleyici kısım. Yapay zeka, tabiri caizse yaratıcı bir role bürünüyor.
Yaratıcı mı?
Evet, tırnak içinde tabii.
Kaynaklar örnekler veriyor. Mesela basit bir metin komutu veriyorsunuz, size bir hikaye yazıyor. Bunlar büyük dil modelleri, yani LLM'ler. Veya uçan mor bir fil çiz diyorsunuz, daha önce hiç var olmamış, tamamen özgün bir görsel üretiyor size DALL-E, Midjourney gibi sistemler.
İnanılmaz.
Benzer şekilde video üretimi, ses üretimi, yazılım kodu üretimi de hızla gelişiyor. Yani bu şu anlama geliyor, yapay zeka artık sadece mevcut bilgiyi işlemekle kalmıyor, o bilgiden yola çıkarak tamamen yeni sentezler yapabiliyor. Muazzam bir potansiyel var burada.
O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Elimizdeki kaynaklara baktığımızda yapay zeka henüz o bilim kurgu filmlerindeki gibi her şeyi bilen bilinçli varlıklar değil ama belirli görevlerde gerçekten inanılmaz yeteneklere sahip.
Ama
Devasa verilerden sürekli öğrenerek gelişiyor ve şimdi de işin içine metin, görsel gibi yepyeni içerik üretme yeteneği girdi. Bu çok güçlü bir araç seti. Mitlerden arınıp gerçek yeteneklerini ve potansiyelini anlamak hepimiz için önemli galiba.
kesinlikle katılıyorum. Ve belki bu derinlemesine incelemeden sonra siz de şunu düşünebilirsiniz. Kaynaklar yapay zekanın bu yeni üretme yeteneğini sıkça vurguluyor ya.
Evet.
Peki sizce bir makinanın bu algoritmik veri temelli üretkenliğiyle bir insanın sahip olduğu o daha derin, belki duygusal, bağlamsal yaratıcılık arasındaki temel fark ne? Bu çizgi sizin için tam olarak nerede bitiyor, nerede başlıyor? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.